Demir, bugün klinik çok yoğun. Öyküyü bıraktıktan sonra bana yardıma gelirsin değil mi?
Ha benim bir işim vardı da.
Ne işin var?
Yani aslında Uğur'un işi var. Yani onun yanına gideceğim, yardımcı olacağım.
Ya hadi okula geç kalacağım.
Tamam, tamam.
Demir, aptalca bir şey yapmayacaksın değil mi?
Bücürük, hadi bakalım.
Benim adım Bücürük değil, Öykü.
Pardon Öykü, çantanı taşıyayım mı?
Hayır, ben taşırım.
Kuzum görüşürüz, iyi dersler.
Görüşürüz Canan abla.
Bari onu taşısaydım, ver.
İstemiyorum. Taşırım ben. Demir amca bile soğuk ya.
Ya işte az önce yazdı, şimdi kış.
<laughs> Ay dondum.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Sakın Öykü, tek başına okuldan çıkma, yabancılarla konuşma, tamam mı?
Ben kendim eve gidebiliyorum ki ve kendim okuldan dışarı çıkabiliyorum ki.
Öykü, bizde kaldığın sürece ben götüreceğim seni okula. Ben alacağım, ben bırakacağım. Ben olmazsam da Uğur abin alıp bırakacak, tamam mı?
Ya ben kendim giderim.
Öykücüğüm, sen bize emanetsin. Bir de bak bu ilacın, bu vitaminli iş, tamam mı?
Ya benim vitamine ihtiyacım yok ki. Ben zaten gayet iyiyim.
İyisin, iyisin bu şey için. O gün hani doktora gittik ya İhsan Bey. Şey dedi, hastanede işte o salgın varmış. Yani bu ilaçtan verdi işte, ben de alıyorum yani hasta olmamak için. Sonra salgın büyümüş büyümüş falan filan. Sonra bunu içmezsen okula gidemezsin. Tamam mı?
Peki içerim.
Ama yemeklerden sonra içeceksin. Unutma, tamam mı?
Unutmam, merak etme. Ben zaten hiçbir şey unutmam. Bay bay Demir amca.
Bay bay kızım. Uğur, kıyafetler hazır mı? Tamam, geliyorum, geliyorum.
Ebe. Sen anladın. Gel buraya. Gel çekil. Allah Allah. Manyak mıdır nedir ya? Kızlar bir gelsenize. Bakalım Öykücük bugün okula neler getirmiş. Ha, sen kapıda dur, gelirse bana haber ver, tamam mı? Tamam. İlayda var ya, senden korkulur. Bu ne ya? Üskü püskü. Defter. İğrenç defter. <gasps> Öykü gel Öykü. Ver şu defteri, çekil be. Vermeyeceğim.
İlayda ne yapıyorsunuz ya?
Al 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 al.
Ya Öykü!
Vermeyeceğim.
İlayda dur ya!
Şey. Bak sen karışma.
Ya Öykü ama yani.
Ah, buradayım buradayım. Ah, ah, ah.
Öykü iyi misin?
Ah. İyiyim. Al tavuk. İlayda!
Öykü! Defterim kuşum uçuyor. Bana bak İlayda. Ya ne yapıyorsun? Bak İlayda son kez söylüyorum. Ver şu kitabı. Öykü son kez söylüyorum, geldi al. Ya bırakın. Çekil. Hayır. Ya bırak. Ya durun ya. Çekil. İlayda. Ya bırak. Durun tamam ya.
Öykü! İyi misin? Öykü! Hocam! Gelin! Öykücüğüm! Öykü! Kuzum! Öykü! Açılın, açılın!
Lütfen, hadi yukarıya. Dağılın, dağılın, dağılın. Hadi, hadi. Hadi sınıflara.
Hocam yardım edin, şöyle oturtalım.
Lütfen.
Gel bebeğim. Öykü. Öykü bak bana kızım. İyi misin? Öykü. Öykü. İyi misin canım? Ha?
Bu işi bu kadar büyütmeye ne gerek var? Çocuk onlar. Her kavga ettiklerinde anne babalarını mı çağıracağız?
Büyütmek ne demek müdür bey? Ben size Öykü'nün durumunu anlattım. Bu öyle geçiştirilecek bir mevzu falan değil. Velileri gelsin oturup adam akıllı konuşalım.
Gel.
Hah.
Sevgi Hanım, Öykü nerede?
Öykü iyi, sınıfta şu an. Merak etmeyin, hiçbir şey yok.
Ya düştü dediniz işte. Ne oldu benim kızıma?
Tamam düştü ama hiçbir şey yok. Kolu biraz incindi. Götürdük revire, baktılar zaten bir kırık yok, çıkık yok. Oturup konuşalım diye çağırdık seni. Sakin ol.
Bir dakika, bir dakika, anlamadım. Neyi konuşacağız ki biz? Benim Öykü nerede? Yanına gideceğim ben.
Ya tamam, sınıfta Ayla Hanım da gelsin, oturup konuşacağız hep beraber.
Ne ailesi ya?
Hoş geldiniz Ayla Hanım. Buyurun oturun.
Mersi.
Ne oluyor burada? Hı?
Evet, ne oluyor? Niye beni çağırdınız böyle? Apar topar geldim müdür bey. Ay bütün işlerim yarım kaldı. Anladım. Anladım. Bu Öykü yine ne yaptı benim evladıma ha?
Ya Öykü'nün ne işi olur senin çocuğunla ya? Ha?
Uğur Bey, siz dışarı çıkar mısınız? Biz velilerle konuşalım.
Ben de velisiyim. Ben de amcasıyım, baba yarısıyım. Ben de velisiyim Öykü'nün ya.
Tamam.
Kardeşim sen Öykü'nün yanına git. Belli ki burada bir şeyler dönüyor. Sen git bir bak, kontrol et.
Tamam.
Demir sen de otur istersen.
Yok, oturmayacağım. Oturmayacağım.
Ay ne oldu? Niye geldik? Niye toplandık? Anlatın artık.
Bugün İlayda için toplandık Ayla Hanım.
Nasıl yani?
İlayda bugün Öykü'nün merdivenden düşmesine sebep oldu.
Ne?
O kız mı itmiş benim kızımı? Ne olmuş?
Nasıl? Bir dakika, düşmesine sebep oldu derken yani İlayda mı itti Öykü'yü?
Yok, hayır yani tam olarak öyle değil. İlayda Öykü'nün çantasından Öykü'nün bir eşyasını almış. Öykü de tabii onu geri almak için İlayda'yı kovalarken merdivenlerden yuvarlandı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kız kendi kendine düştü yani. Benim kızım itmemiş. Benim kızım çekiştirmemiş. Öykü kendi kendine düşmüş. Çok pardon. Siz ne hakla benim evladımı suçlayabiliyorsunuz ha?
Ayla Hanım, amacımız İlayda'yı suçlamak değil.
Öyle mi? Neymiş amacımız?
Bakın Ayla Hanım, Öykü...
Öykü hasta! Hasta benim kızım, duydun mu hasta?
Demir, sakin.
Ne?
Ne? Ağır hasta.
Nasıl yani? Bulaşıcı mı hastalığı?
Ayla Hanım, bulaşıcı falan değil.
Bak benim kızım hasta.
Babasını bile hatırlayamayacak kadar hasta. Niemann-Pick hastası, yaz internete işte bak araştır. Benim kızımın üzülmemesi lazım. Mutlu olması lazım. Söyle o kızına uzak dursun benim kızımdan.
Demir Bey.
Ne Demir Bey?
Biraz sakin.
Sakin falan olamam. İlişmesin benim kızıma. Rahat bırakın Öykü'yü ya.
Müdür Bey, yani ben İlayda'nın bilmiyorum böyle hastalıklı bir çocukla aynı ortamda olması doğru mu bilmiyorum gerçekten.
Ayla Hanım.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun?
Tamam Demir, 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 lütfen Demir, tamam sakin.
Ya ne diyorsun sen? Ya ne diyor bu? Neyi sakin olayım?
Tamam, tamam, tamam lütfen hadi çıkalım. Lütfen.
Manyak.
Ya Demir sen biraz sakin ol bari lütfen.
Ben ne diyorum o ne diyor, elimde kalacak şimdi.
Tamam bak böyle bir yere varamayız. Artık öğrendi hastalığını değil mi? Onun verdiği tepki onu bağlar. Zaten önemli olan onun haberdar olmasıydı, artık oldu. İlayda da bundan sonra ona göre davranacak. Lütfen ya.
İnşallah öyle davranır. Ben Öykü'yü alıp götürebilir miyim?
Son derse gireceğiz.
Tamam da yani kafası dağılır hem baba kız vakit geçirmiş oluruz.
Tamam peki haklısın. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.